1919'un sisli bir Mayıs sabahı. Karadeniz'in üstüne ağır bir sessizlik çökmüştü. Rüzgar, Bandırma vapurunun güvertesinde dalgalarla fısıldaşıyordu. Mürettebatın arasında kimsenin dikkat etmediği, yüzünü kapüşonuyla gizleyen bir yolcu vardı. Ne gemi manifestosunda adı geçiyordu ne de bilet listesinde. Sanki sisin içinden çıkmış, tarihin akışına karışmak için bekliyordu. Mustafa Kemal Paşa sabah saatlerinde rotayı gözleriyle kontrol ederken bir an o yabancının bakışıyla karşılaştı. Derin, kararlı ama hüzünlü bir bakıştı bu. Kimse bir şey demedi. Sadece başını eğdi. Vapur ilerledikçe rüzgarın sesi uzak bir dua gibi çoğaldı. Gecenin bir vakti, tayfaların anlattığına göre kamaralardan biri kendi kendine ışık saçmaya başlamıştı. O gizli yolcu içeride bir sandık açmış, içinden sararmış bir Osmanlı haritası çıkarmıştı. Haritada Samsun'un kıyısında bir işaret vardı. "Işık yeniden buradan doğacak" yazıyordu. Samsun ufukta belirdiğinde yolcu bir kez daha güverteye çıktı. Paşa ona yaklaşmak istedi ama bir anlık dalga sarsıntısıyla gözden kayboldu. Ne ceset bulundu, ne iz. Yalnızca kamarasında ıslak bir pusula ve üzerinde şu kelimeler yazılı bir not kaldı. "Bu yol yalnız senin değil, milletin uyanışı için karanlıkta yürüyenlerin yoludur." Bandırma vapuru Samsun'a yanaştığında o gizemli yolcu sanki hiç var olmamış gibiydi. Fakat tayfalar o günden sonra her gece sis çöktüğünde güvertede bir silüet gördüklerini söylerdi. Elinde o eski pusulayla kuzeye bakan bir figür. Kimi vatanın ruhu derdi ona, kimi geleceğin yankısı. Ama herkes bilirdi. O gizli yolcu, Türk milletinin kaderine mühür vuracak bir sabahın habercisiydi. Abone olmayı unutma.